Pakistan ve Hint Müslümanları denilince akla ilk gelen isimlerden biri olan Muhammed İkbal, Pakistan devletinin fikri altyapısını kurmuş bir isimdir. Ülkesinde Allâme İkbal olarak bilinen Pakistan'ın milli şairi, çoğu kaynakta İslam şairi olarak anılır. Allâme Muhammed İkbal. Şair ve mütefekkir Muhammed İkbal, İslam dünyasının büyük problemlerle boğuştuğu ve Müslümanların varoluş mücadelesi verdiği bir zamanda yaşadı. bin sekiz yüz yetmiş yedide Pakistan'ın Pencap eyaletine bağlı Sialkot şehrinde doğan Muhammed İkbal, mutasavvıf bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Kur'an eğitimini medresede tamamladıktan sonra hocalarının yönlendirmesiyle edebiyatla ilgilenmeye başladı. Lahor'da yüksek öğrenimini tamamladıktan sonra Doğu Dilleri Fakültesine hoca olarak tayin edildi. Bu yıllarda Muhammed İkbal'in şiirleri de yayınlanmaya başlandı. bin dokuz yüz beşte Londra'daki Cambridge Üniversitesi'nin Felsefe ve İktisat bölümünden mezun oldu. Londra'da üç sene kadar kalan İkbal, burada Arap Dili ve Edebiyatı Fakültesinde hocalık yaparken bilhassa Londra'da ilgi görmesine sebep olacak çeşitli İslami konularda bir dizi konferans verdi. Londra'da kaldığı süre içinde hukuk okuyan İkbal, savcılık diplomasını aldıktan sonra Almanya'ya giderek Münih Üniversitesi'nde felsefe alanında doktorasını tamamladı. Hayatının önemli bir kısmında siyasetle uğraşan Muhammed İkbal, Avrupa'da hızla yayılan milliyetçilik akımını yakından gözlemleme fırsatı buldu. İkbal'e göre çözüm evrensel değerlere sahip İslam dinindeydi. Müslüman toplumu ümmet olarak insanlık için bir model sunabilirdi. Hindistan'dan tüm dünyaya örnek teşkil edecek bir Müslüman milletin ümmeti tekrar canlandırmaya öncülük etmesini istiyordu. Bunun için Müslümanların çoğunlukta yaşadığı bölgelerde ayrı devletler kurulmasını teklif etti. İkbal, esasları belirlenmiş bir İslam devleti aracılığıyla Müslümanların eşitlik ve adalet içerisinde yaşayabileceğine inanıyordu. Bu nedenle Hindu çoğunluğa sahip bir Hindistan'da Müslümanların haklarının savunulabileceğini düşünmüyordu. Tarihe iki millet teorisi olarak geçen görüşüyle Hint alt kıtasının iki ulus çerçevesinde Hindistan ve Pakistan olarak ikiye ayrılması gerektiğini savunmuştur. Muhammed İkbal bu fikrini çeşitli kongrelerde ve mitinglerde yüksek sesle dile getirdi. Müslümanlar arasında ilk kez bağımsızlığı dillendiren kişi olmasıyla dikkat çekti. Nitekim Hint Müslümanları zamanla İkbal'in iki millet teorisini benimseyerek kendi devletlerini kurabileceklerine inandılar. Siyasi görüşleriyle başta Pakistan'ın ilk devlet başkanı Muhammed Ali Cinnah olmak üzere pek çok ismi etkileyen İkbal, Hindularla Müslümanların sadece inanç düzleminde değil, sosyal düzen bakımından da tamamen farklı olduğunu ifade ediyordu. Bu nedenle Hindularla Müslümanların ortak bir millete dönüşmeleri hayalden öteye geçemezdi.
Büyük bir şair olan Muhammed İkbal'in şiirleri bir dava şuuru taşır. Yazı ve şiirlerinde Müslümanları İslam'ı derinlemesine öğrenmeye çağırırdı. İslam'ı bir kültür birikimi olarak değil, evrensel bir düşünce sistemi olarak ele almıştır. Muhammed İkbal'in devlet ve vatan kavramına göre Müslümanların toprağında sınır olamazdı. Çünkü tüm Müslümanların vatanı birdi. İkbal'in ideallerinden biri Dünya İslam Devleti'nin kurulmasıydı. Kur'an-ı Kerim'in bütünlükçü, renkler üstü, cihan şumul anlayışından hareketle evrensel bir Darül İslam Devleti idealini savunmuştur. Dolayısıyla Müslümanlar tek devlet olmalıydı. Müslümanların içinde bulunduğu taassuptan kurtulmaları ancak ıslahatla mümkündü. İkbal, İslam milletlerinin bir rönesansa ihtiyaç duyduklarını sıkça dile getirmiştir. İkbal'de nefis terbiyesi önemli bir yer tutar. Ona göre insan kendini şehvet ve korkudan alıkoyup kendine hakim olursa başkaları da o insana hükmedemez. İkbal'in secde tanımı bu noktada önemlidir. Sahih bir imana bağlanarak birbirleriyle kardeş olacak ve Allah'ın katında hepsi eşit olan insanlardan kurulu bir erdem toplumunu arzular. İkbal'in nefsi terbiye etmede önem verdiği bir secde, binlerce gücün karşısında insanı özgür kılar. Bu bağlamda İkbal'e göre secde bir bağımsızlık manifestosudur. Tasavvufi yönü de baskın olan İkbal, uçuruma yuvarlanan insanlığı gönül denen aleme çağırdı. Zira hayat muammasının kilidi ancak tasavvuf yoluyla kırılabilirdi. Özellikle şiirlerinde görülen hakikati arama anlayışı Mevlana'dan izler taşır. İslam tasavvufuna büyük önem vermiş ve Mevlana'ya büyük hayranlık duymuştur. Bu nedenle kendisine Doğu'nun Rumi'si de denilmektedir. Muhammed İkbal bin dokuz yüz otuz dörtte gırtlak kanserine yakalandıktan sonra sağlık sorunları arttı. Önce sesini kaybetti, daha sonra gözleri zayıfladı. Yaşadığı tüm zorluklara rağmen Hint Müslümanlarının sorunlarına ve meselelerine ilgisini devam ettirdi. Muhammed Ali Cinnah'a Hindistan Müslümanlarının bağımsızlığı ve güvenliği hususundaki görüşlerini içeren bir mektup kaleme alan İkbal, fikirleriyle Cinnah'ı doğrudan etkilemiştir. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz otuz sekizde Lahor'da vefat ettiğinde büyük arzusu ve hedefi olan Müslüman bir devlet henüz kurulmamıştı. Ölümünden dokuz yıl sonra inançla savunduğu Pakistan bağımsızlığını ilan etmiştir. İkbal'in attığı tohum artık karşılığını bulmuştu. Pakistan devletinin fikri altyapısını kuran Muhammed İkbal, bugünkü modern Pakistan'ın ana cevheridir. Nitekim Pakistanlılar vefa borçlarını ödemek için İkbal'i Pakistan'ın babası kabul ettiler. Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal, üzerinde en çok araştırma yapılan isimlerden biri olmasının yanında her yıl düzenlenen çeşitli etkinliklerle anılıyor, fikirleri ve hatırası yaşatılmaya devam ediyor.